Muhittin! Oğlum baba geldi lan. Takip et beni. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün Servetiye'ye çıktık. İzmit'e bağlı Servetiye köyü. Bizim dedelerin yaşadığı köy. Buralarda çok savaşlar oldu. Arkadaşlar herhalde gelmemiş daha. Bugün ata falan binecektik ama at işi yattı bugün. Hava yağmurlu, soğuk bir hava. Zaten bayağı da bir soğuk. Evet. Burası da gördüğünüz gibi atı burada salıyor kafasına göre. Öyle takılıyoruz. Evet. Bugün bir iki domuz görelim dedik ama bu havada domuz da olur mu bilmiyorum. Birazdan arkadaş gelecek, ondan işte muhabbet edeceğiz. Burada da nasıl yaşıyor amına koyayım bilmiyorum. Şöyle bir dolaştır bakayım. Aynen, kapa. Evet arkadaşlar, atımız da bu. Oğlum ısıracaksın beni. Bu böyle çakma ve sütçü beygiri değil yani. Bu yarış atıydı. Bunu hurdaya çıkardılar. İnsan yaşlandı mı böyle adamı hurdaya çıkarırlar. Gel oğlum. Bak. Abilerin seni görsün. Gel. Aslan parçası. Lan ısıracak beni ha. Alo. Baksana oğlum bak, videoyu meşhur edeceğim seni. Lavukistan gel. Gel oğlum. Evet. Aslan parça. Evet. Bir hava iyi olduğu zaman bir de bineceğiz ona. Artık düşeceğiz mi? Ne yarakacak bilmiyorum. Kapa. Arap atıymış bu harbiden. Bu harbiden profesyonel koşular yaptı mı?
Yaptı.
Vay anasını. Bu bayağı pahalıdır o zaman genç olsa.
Ya şu an bile fiyatı 45-50 bin lira.
Ne diyorsun ya?
Tabii. Yarış olsa 300-400 bin lira.
Bu dişi mi erkek mi?
Erkek.
Bunu damızlık olarak kullanılmıyor mu bu?
Kullanılabilir.
Ya şimdi ben mesela buna binsem beni atar mı? Huysuzluk yapar mı?
Yok, atmaz. Atmaz ama biraz hiperaktif. Binerken şey yapman lazım. Sağlam durman lazım üzerinde.
Allah Allah.
Sert yani. Binimi sert.
Lan adam, ibnelik yapma. Neyse, kapatalım mevzuyu. Bir de keçimiz var burada arkadaşlar. Keçiyi gösterelim.
Keçi onun arkadaşı.
Keçi kankası olmuş. Ona bir şey yapmıyor. Gerçi
Utanma kız. Şımarık adı.
<laughs> He, şımarıkmış adı bak.
Bu şımarık, Bu Bulut.
Göster keçiyi yani.
Biraz alışsa bize. Aslan.
O şimdi çıkmak istiyor. Bir çıksa ondan sonra rahatlayacak.
Aynen. Oğlum hava kapalı. Sana binecektim bugün ama.
E salayım, salayım öyle bir çık.
Yok yok, gerek yok ya. Sonra içeri girmez.
Hadi. Tamam oğlum, rahat dur.
Evet arkadaşlar. Şimdi Muhittin kardeşten bir ince muhabbet edeceğiz dağ evinde. Kapat Muhittin, kapat. Bir daha geliriz hava açıkken daha detaylı bir video yaparız.
Yo, salayım hayvanı. Gel bir çıksın gelsin biraz hava alsın.
Ya valla.
Hadi oğlum hadi. Hadi. Gel buraya gel Bulut.
Gel Bulut.
Bulut gel oğlum. Al bakayım. Al bunu gel. Bulut.
Oğlum buna binilmez, adamı atar la bu.
Yok atmaz. Niye atsın ya? Sağlam bineceksin. Üzerine sıkı durman lazım.
Ya ata hoş. Ata doğru düz binmedik oğlum bunu.
Şımarık. Çık oradan.
Gel.
Şımarık. Çık. Çık oradan. Şımarık. Çık. Hadi. Hadi oğlum. Hadi.
Ay bas.
Hadi.
İyi güzel girdi yerine. Gel bakayım.
Yağmurlu havada fazla durmuyor.
Gel, gel oğlum gel.
Biraz turluyor. Bugün hiç çıkmadı ya.
Ha. Gel oğlum gel.
Gel Bulut. Hadi oğlum. Hadi.
Gel. Ben de köpek mi çağırıyorum? <laughs> Gel oğlum gel. Kanka buraları niye kapatmadın?
Buranın üstlerini komple kapatacağım. Şurası gibi.
Ha, o zaman at atlayamaz mı oradan?
Yok. Bunu bile gerek yok. İnce bir ip çek şuraya. O ipi öteye geçmez.
Allah Allah.
Tabii. Orada kalır.
Peki moruk buraya ayı mayı
Bulut hayır. Bulut hayır.
ne yapıyor orada moruk?
Yatacak.
E niye yatıyor ki?
Kaşıtıyor kendini.
Kaçıp gitmez mi o şimdi?
Yok. Hiçbir yere gitmiyor.
E yattı öyle.
Yine mi yattı? <laughs> Allah.
E kaşağı yapsana onu ya.
Her gün yapıyorum. Sabah yaptım. Bak.
Ama at çok hareketli at moruk ya.
Çok hareket. Herkes binemiyor buna da. Haydi oğlum. Haydi. Haydi.
Yani bedava bir at olmadığı belli moruk. Gel oğlum gel.
Gel. Gel buraya. Buraya gel oğlum. Gel bakayım Bulut. Gel al oğlum. Gel.
Ali üzerine çıkmasın ha.
Al bakayım. Gel. Al oğlum. Gel. Gel oğlum.
Gel oğlum.
Buraya gel. Buraya Bulut gel. Al.
Bulut oğlum seni meşhur ediyorum. Türkiye'ye meşhur olacaksın lavuk. Kanka buraya ayı mayı gelip hayvana zarar vermez mi ya?
Ayı buna yaklaşamaz.
Allah Allah, niye?
Yok canım, nereye yaklaşıyor? Bu yalnız olsa gelir belki de. Haydi. Haydi.
Ha!
Wow! Gel.
Haydi oğlum. Ha! Haydi oğlum. Ha! Ha!
Evet arkadaşlar, bıçağım da anasının amı gibi bir bıçak.
Rambo.
Rambo. Bundan güzel şey, ağaç yarılır ama. Aynen. Kanka hayvanı al içeri ya. O kendi girer değil mi?
Kendi girer.
İyi kaçıp gitmiyor.
Yok gitmez. Hep kapı pencere açık.
He. Peki bu
Gider en çok şu yolun oraya. Orada otlar çıkar gelir.
bilecek Ali. Peki bu üşümüyor moruk bu kışın burada?
10 santim kalınlığında izolasyonlu bu çadır.
He.
Tabii.
Yani sıcak oluyor mu bu kışın o kadar?
Oo, sen gece 12'de bir gir içine fırın.
Ne diyorsun ya?
Tabii tabii.
Yoksa normalde at üşür yani.
Üşür. Ama burada üşümez.
Ya bunun beslenmesi sana neye mal oluyor moruk? Yani bayağı da besli besli gözüküyor yani.
2,5-3 lira aylık gideri var bu hayvan.
Ne diyorsun ya?
Tabii. İkiyi düşmez.
Ya bunu sırf şimdi zevkine mi besliyorsun sen?
He. Sırf dağ bayır gezmek için.
Peki buradan giysen uzak bir hafta gelmedin ne oluyor?
Gidemiyorum. Yanımda götürüyorum atı.
Anasının amı.
Romorku takıyorum götürüyorum. Romork var da bunun at romorku.
Nerede atı mı?
Burada değil şimdi, arkadaşın orada.
He.
At romorku var, takıyorum jipin arkasına gidiyorum.
Ya oğlum gittin İstanbul'a şimdi çarşıya mı getireceksin onu amına?
Ne işim var çarşıya mübarek? Gidiyorum yaylalara da.
He, yaylalara.
<laughs> Kırsal alana, yaylalara, sahillere.
Ay. He.
Tabii ben nere at oraya.
Vay.
Bir binsen ona da bir <laughs> yürüsen ha.
Keçi de tabii. Şımarığımız da yanımızda.
Ne?
Şımarığımız var yani keçi.
Ha, onu da mı getiriyorsun?
Tabii onsuz olmaz. <laughs>
He. Gerçi keçi yalnız da durur ama yalnız oldu mu da kurt murt bir şey kapar onu.
Yok duramıyor. Çok bağırıyor. Durmuyor.
He.
Kıyameti koparıyor.
Aynen. Çek ha oğlum bir daha atı. Bulut! Gel! Gel!
Haydi!
Bas!
Haydi oğlum! Haydi!
Gel oğlum gel. Nasıl çağıracağız bunu?
Bulut! Al oğlum gel. Gel bak.
Seni de pek siklemiyor yani oğlum.
Ha?
Pek de siklemiyor seni yani.
Yok o şimdi bakma şımarıyor, şımardı. Yoksa bağırdım mı, çağırdım mı hemen gelir.
Ha.
Değil mi? O şimdi bugün de hiç çıkmadı ya. Biraz tadını çıkarayım istiyor.
Aynen. Ulan buna binmeye korkarım ben ya.
Niye?
Abi bindim bir depar gitti ne oldu?
Ha kaçırabilir. <laughs> Tutamazsa kaçırır.
Ya ata binmesini biraz bilmek lazım da.
E tabii canım, buna acemiye bunu bindiremiyorum ki zaten. Buna normal ata binen kişiyi bile cesaret.
E biz de acemiyiz daha amına koyayım ya, hayatım boyu at mı bindim?
Yok öyle yalnız seni bindiremem ona.
Kimle bineceğim ona?
Mecbur ben tutacağım. Önden ben gideceğim, arkadan sen geleceksin.
Ha öyle olur canım, öyle de bineriz ona.
Ha.
Ama öyle bir karizmam da kalmaz. Diyecekler ha, şey bindi.
Yok ben önden böyle gideceğim, o arkamdan gelecek.
He aynen.
Sen tutacaksın. Tamam.
Gerçi ben dizginleri çektim mi? Ama kuvvetli at ya.
Şaha kalkıyor o zaman.
Şaha, biz de şaha kalkacağız abi. <laughs> Neyse kapat. Gel. Çekiyor musun abi? Gel. Gel oğlum gel. Aslan parçası. Oğlum bak biz bu ülkeye kılıçlarımızdan kan damlaya damlaya beraber geldik. Ben Türk oğlu Türk'üm. Sen de Türklerin zaferini kazanmış, kazanmasına vesile olmuş beygirsin. Bana yanlış yapma kanka. Şöyle direğe şey yapayım. Aslan parçası. Senden daha çok samimi olacağız. Sana havucu sever mi at?
Of bayılır.
Sana bir iki kilo havuç getireceğim. Hava açtığı zaman tamam kanka. Görüşeceğiz. Gel oğlum. Hadi bakayım. Fırla. Yavaş yavaş alışır bana ya.
Alışır. Hele bir iki hele bir şey ver eline armut.
Evet arkadaşlar, size çantamı tanıtacağım. Artı bir de bıçağı var. Çanta havalı bir çanta. Bir arkadaş gönderdi bana. Burada şeyleri var. No pain no gain bilmem ne. Böyle havalı bir duruşu var. Yan tarafına bıçak takma yeri var. Böyle bıçağı buradan. Av bıçağı arkadaşlar. Ava çıktığınız zaman bir şey vurduğunuz zaman bundan kesip kuşbaşı yapıp şey yapıyorsunuz. Ne derler ona? Parçalayıp yiyorsunuz yani. Balık malık yakalarsanız falan filan. Gerçi balığı gölde yakalamanız lazım. Gördüğünüz gibi çanta, yan tarafına matara koyuyorsun. Efendime sana söyleyeyim. Görüntü de bu şekilde. Bir ince de reklam yapalım. Bugün öyle Servetiye'ye çıktım. Zamanında burada çok savaşlar oldu. Yunan böyle Körfez'den inip cephaneliğini, askerini Servetiye üzerinden Pamukova tarafına, Bilecik tarafına geçirmek için. Ama bizim dedeler sağ olsun buradan geçirmediler lavukları. İşte bugün de dedim bir gelelim ama biz gelince yağmur başladı. Arkadaş da şimdi birazdan gelecek, Muhittin dediğim arkadaş. Tüfeğimi de yanıma aldım. Bu tüfek de böyle kısa dipçik, pompalı, şak şak olaya giriyor. Domuz momuz belki dedik denk geliriz ama bir boka da denk gelemedik. Arkadaş geldi mi bir de atı var. Atın yanına gitmedik belki ürker falan diye. Atı da göstereceğiz. Bir muhabbetten videoyu kapatacağız. Evet.
Sakin.
Okey.
Bunlar
Evet arkadaşlar. Bu yarış atı mıydı moruk?
yarış. Arap atı yarış atı.
He. Bu hurdaya çıktı değil mi?
Burada olur mu? Burada yarışıyor Zağbayır.
He.
Tabii değil mi Bulut?
Buna arkadaşlar bugün binecektik de hava yağmurlu. Hayvan üşür ayağa. Bak. Oğlum bak. Bana oğlum ünlü yapacağım seni. Hıyarlık yapma. He.
Ne oldu kucuğum?
Tamam kapat. Evet arkadaşlar bugün Kocaeli Başiskele Servetiye köyündeyiz. Daha önce de söylediğim gibi burada çok savaşlar oldu. Burada Yunan'ın anasını ağlattılar. Geçirmediler bu Pamukova şey tarafına doğru. Şimdi yanımda mekanın sahibi neydi lan o?
Muhittin.
He, ulan Allah Allah. Muhittin Kurtoğlu yanımızda. Ulan 40 yıllık arkadaşımın ismini unuttum. Beynim karıştı amına koyayım. Alzheimer başlangıcı mı var bende? Ne var anlamadım ki.
Başlıyor bu yaşlarda başlıyormuş.
Aynen he. Şimdi Muhittin'ciğim burada ne zamandır burada yaşıyorsun?
2 senedir buradayım. 2 senedir burada yaşıyorum.
Artı emlakçılık yapıyorsun sen değil mi?
Artı emlakçılık devam.
Daha eskiden şey yapıyordun.
Evet.
Plastik enjeksiyon.
Plastik ve beton işi yapıyordum.
E,
Beton parke işleri. Şimdi emlak işi ve burası da hobi yeri.
peki burada zor olmuyor mu kanka? Devamlı buradasın. Her gün aşağı. Aşağı dediğim de en az o 10 kilometre yani ilk yerleşim yeri.
17 kilometre.
17 kilometre. Yani zor olmuyor mu kanka burada? Sıkılmıyor musun ya?
Ya yol güzel, rahat. Ulaşım sorunu yok. Valla bana sanki 500 metre gibi geliyor.
Bir de alıştın ya be.
Alıştık şimdi bana çok rahat geliyor. Ya, sanki 100 metre, 200 metre gibi.
Aynen. Ya ben de şimdi mesela bu tip yerleri aslında seviyorum ama yani yalnız kalabilir miyim? Bunu da bilmiyorum. Alışmak lazım herhalde. Yani bana çok şey gibi geliyor.
Ya bir şey olmaz.
Sen gerçi ıssız adamsın. Şimdi arkadaşlar bu Muhittin kardeşimiz 51 yaşında. Hiç evlenmemiş. Ben de demiş hür yaşarım. Ha, iyi mi yaptı, kötü mü yaptı? Ben de bazen bulanıyorum ama ulan diyorum hani iyiydi olmasaydı. Tabii her şeyin bir ayrı bir şeyi var. Peki burada atı besliyor moruk. Gelecekte buraya böyle misafir kabul etme durumun var mı? Hani bir çadır kurup ücret karşılığı böyle bir şey olabilir mi yani?
Çadır kamp alanı düşünüyorum. Olursa öyle bir şey hobi olarak yapacağım. Ama yoğun bir çadır kamp alanı değil.
Ya, aynen.
Belli kesime hitap edeceğim yani.
Yani şey diyorsun yani işte 5-6 tane 5-10 tane çadır böyle akıllı başlı adamlarla.
Ha, 5-10 tane fazla kalabalık. Aynen.
Yani yer olarak arkadaşlar çok güzel bir yer. E, Ercuva Yaylası var derler, çok meşhur. Oraya da çok yakın. Burası böyle ormanın içinde harbiden kaliteli bir yer. Bizim eski dedeler hep buradan inmedir. Yani Rize'den gelmişler. Rize'den, Trabzon'dan neyse. Gelen o zaman tabii şehir merkezinde, İzmit merkezinde sivrisinek, bataklık çok olduğu için herkes burada yaşıyordu.
Aynen.
Hatta buralarda nüfus çoktu o zamanlar.
Burası il gibiydi.
Ya,
Bütün Bahçecik, Yuvacık her taraf buraya bağlıydı.
aynen.
Tamam.
Servetiye Cami derler.
Tabii.
Servetiye Kazandere, Aksığın, Tepecik, Kılcık, Yüncük böyle gider. Yani ben buralar eski Aytepe aynen.
Aytepe. Yani
Gerçi Aytepe'den buraya geliyor değil mi? Aytepe'ye yakın burası.
burası Aytepe'nin zirvesi.
Ha, Aytepe'nin zirvesi.
Evet.
Öyle bir çadır yapmayı düşünüyorum diyorsun.
Aktif bir şey düşünüyorum seneye.
Peki buraya mesela şöyle birkaç tane daha at alıp da gelenlere böyle at binme olayı falan filan olabilir mi?
Yani atı herkese bindiremeyiz burada. Çünkü bizim bu atlar yarış at, normal at değil.
Sen de şey at al abi, böyle sütçü beygir al amına koyayım.
Yok. O zaman milletle çok uğraşıyorsun, olmuyor. Attan düştü mü sıkıntı.
Aynen ha. Yani o senin attan da düşme olasılığı yüksek yani.
Burada %90.
Aynen.
%90.
Ya o kaptırdı mı ben bile tırsarım yani, düşerim çünkü biz mesela çocukluğumuzda at binerdik.
Yok.
At vardı o zaman köylerde.
İşte normal at değil bunlar.
Bir de bu normal at değil abi, şey gibi, apartman gibi amına koyayım.
Tamam.
<laughs>
1.63 Chicago'su var hemen hemen benim boyum kadar yani. <laughs>
Ki tabii canım ya, sırtı kafama gelir.
1.75 ben sırtı benim burama geliyor işte.
2 metrede. Ha, aynen.
Tamam.
İşte arkadaşlar dediğimiz gibi geldik buraya, işte çayımızı yapıyoruz. Soba da harbiden çok seviliyor. Sobaya göster amına koyayım. Yıllardan beri de hiç bu gençlerin birçoğu böyle soba görmemiştir ha. Bak şimdi İstanbul'da
Kuzineyi bilmez ki. Kuzine de bilmez nedir kuzine. Kuzi
bilmez tabii, şu anda 20 yaşında olan İstanbul'da yaşayan, büyük şehirlerde yaşayanlar kuzine muzine bilmez yani.
yok. Nereye? Sen kuzine de o kuzen anlar herhalde.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Hatta bizim mesela benim torunlar bile 9-10 yaşında, onlar bile böyle soba görmemiştir yani. Hani burada yaşa.
Yani nereden bilsin kuzineyi yani.
Ha.
Tabii.
Ya 10 senedir aşağı yukarı doğalgaz var. Peki kanka burada gece korkmuyor musun?
Yo, ayılarla anlaşıyoruz. Anlaşmamız var.
<laughs>
Benim bölgeye girmiyor. Ben de onların bölgeye girmiyorum gece.
Ama sonuçta ayı amına koyayım.
Anlaşıyoruz.
Ne yapacağı belli olmaz ki ibnelerin.
Yok be ayılar iyidir. Bir şey yapmaz. İnsanlardan daha iyi. Rahat ol.
Ee, e,
Yok gelmezler. Buralara pek gelmezler. Etrafa geliyor da arsaya gelmez.
ara sıra çık bir e, ara sıra çık bir iki el ateş et.
Işıklar yanıyor da dışarı.
He, onun için gelmeye ama çok aç kaldı mı da gelir amına koyayım.
Tamam.
Artık rızkı bizsek artık rızkına <laughs> engel olamayız.
Yani abi. Muhittin'ciğim güzel bir yer. İnşallah arkadaşlar biz aslında buraya bugün ata binecektik. Daha böyle şekil bir çekim yapacaktık ama bugünlük size bu kadar yeter. Muhittin kardeşimizi de size tanıtayım. Tanıtmış olduk yani.
Eyvallah.
İleri doğru böyle bir çadır muhabbeti yaparsak gelmek isteyen arkadaşları da icabında ben misafir ederim. Kendi belki gelmez de.
Kışın gelebilirler. Kışın sıkıntı yok. Karın üstünde istedikleri gibi kamp kurabilirler yani.
Ha, kışın gelinebilir.
Burada bir metrenin altında değil kar.
Aynen.
Tabii.
Hatta benim bir tanıdığım biri var. O da böyle şeyleri çok seviyor, tamam mı? Böyle kamp işini. Belki onu bir gün de davet ederim. O da bayağı meşhur biri. İnşallah daha güzel günlerimiz olacak burada. Benim şahsen çok hoşuma gitti.
Buranın kışı daha farklı. Yazı farklı, kışı daha farklı.
Yani kışın aynen.
Tabii.
Ama kışın da karda tabii daha şekil olur.
Oo, karın üstüne 2 metre karda yürüyorsun burada.
Ama güzel bir çadır yapması lazım adam. Veya sen bir çadır ayarlayacaksın.
Var, çadırımız var.
He, çadır da varmış.
Verebiliriz.
İhtiyacı olan arkadaşlar ya biz burada bir iki gün takılalım diyen akıllı başlı insanlar benimle irtibata geçebilir. Bu akşamlık, bugünlük herkese hayırlı günler diyelim. Herkese hayırlı günler. Muhittin'ciğim bizi Misafir ettiğin için de teşekkür ederim.
Hayırlı günler, eyvallah. Devamlı bekleriz her zaman.
Görüşmek. Aynen.
Mekan senin.
Eyvallah. Kapat bunu.